Ne okuluna gidiyorsun? Ben on yaşındayım, ilkokula gidiyorum. Sakalım var. Senin de var. Benimki önemli değil. O sakalla okula mı gidilir? Ben yok, ben bu sakalla gitmiyorum. Evde bırakıyorum, öbür sakalımla gidiyorum. Ha hay, senin kaç sakalın var? Ho ho, on sakalım var. Hiçbir sakalla okula gidilmez Karagöz'üm. Sakalla gitmiyorum zaten, arabayla gidiyorum Hacivat'ım. Onu demedim, sakallı almazlar okula. Alıyorlar alıyorlar, hatta çok beğeniyor öğretmenler sakalımı. Ne güzel, her gün başka sakalla geliyorsun. Aferin Karagöz diyorlar. Öğrencide sakal olmaz. Evet olmaz. E senin sakalın var. Öğrenci olsan senin de olmaz. Evet olmaz. E Ne? O zaman sen öğrenci değilsin. Evet değilim. E okula gidiyorum dedin. Evet dedim. Yahu dalga mı geçiyorsun? Hem öğrenci değilsin hem okula ne diye gidiyorsun? Ben öğrenciyim demedim ki, okulun duvarları eskimiş, sıva yapmaya gidiyorum. on yaşındayım dedin yahu. Ben ona kadar saymayı biliyorum yahu.